Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün 4 saat 5 dakika ders çalıştık. <laughs> Yani cuma günlerine göre bana göre çok ya. Ben cuma günleri neredeyse hiç çalışmıyordum. Genelde cuma off veriyorum. Ama bugün dedim çalışayım. Hemen fizikte yapabildiğim yere kadar geldim. İki video izlesem yeterdi fizikte. Çünkü bu haftanın konusu bitiyordu çok rahat bir şekilde. O yüzden video izledim. Şuradan başladık. Not aldık. Şöyle. Şöyle. Daha sonrasında tekrar yaptım tabii ki onu. Daha sonrasında fen denemesi attım. Lakin fen denemesi arkadaşlar 17 soruymuş. Kitap baskı kitap olduğu için şu son 3 soruyu çekmemiş. Yani buradan birkaç bilgi öğrendim. Şu bilgi öğrendiğim bilgileri bir deftere not alıyorum. O defteri okudum. Sonra türeve geçtik. Yani burada saçma sorular harici sorular. Şu soruyu yanlışlıkla çözdüm. Ben o sayfadayım zannettim. Şuradan başlamış olmamız lazım. Yani bir iki soru herhalde çözemedim. Şu iki sayfada. Hatta bak şu biri şu. Diğerini tam bilmiyorum. Ya çok zordu arkadaşlar. Yani sorular cidden çok zor. Burada bayağı vakit harcıyorum bu arada iki test. Hani böyle şey gibi duruyor. Ya iki test çözmüş adam 4 saat çalıştım diyor falan diye olabilirsiniz de bu testler cidden çok zor. Ama türev bitti bu arada. Birebir ÖSYM kaldı. Birebir ÖSYM'yi de yarın bitireceğim. Ve önümüzdeki hafta pazartesinden itibaren integrale başlayacağız. Ve ek olarak türevi 3 haftada bitirdim de integral 2 haftada biter. Çünkü integral daha az bir konu. İntegrali 2 haftada bitiririz. Türevi 3 haftada bitirdim. Türev fasikülüyle integral bittiği gibi integral fasikülünü beraber götüreceğiz. Bir yandan trigonometri çalışacağım. Trigonometriyi 3, 4, 5'ten tamamen bitirip zaten türev integral bitmiş olur. Analitikle trigonometri çözeceğiz. O ikisini çözerken de konu tekrarları yapacağız. Kimya olsun, biyoloji olsun, matematik olsun. Bütün dersler çünkü neredeyse hepsi bitmiş olur fizik hariç. Aa, bunu çözmedik. Bunu yanlış göstermişim. Matematikten video izledim. Bu arada buna da başlayacağım arkadaşlar. Yavaştan başlayacağım. Bununla birlikte Barış gideceğiz. Barış yayınlarını da sipariş etmiştim. Bununla birlikte Barış gitmeyi düşünüyorum. Şunu şöyle koyayım. Şöyle kenara. Barış çünkü iyi bir konu arkadaşlar. Yani Barış iyi bir kitap. Şöyle bakayım. Burada da türev işte bitecek, az kaldı demiştik. Şuraya atladık. Şurayı çalıştım sadece yani. Şurayı. Başka da çalışmadım. Zaten birebir ÖSYM bitecek arkadaşlar. Birebir ÖSYM bittiğinde konu bitmiş oluyor. Yani bu beceri temelleri çözmeyeceğim. Direkt fasiküle abanacağım. Çünkü fasikülde zaten zor sorular var. Şey falan da çözeceğiz.
Eyüp B'den de bitireceğiz bir yandan integral çalışırken. Yani işimiz zor arkadaşlar. Tabii ki ama pes etmek de yok. Bu arada normalde ben bugün TYT matematik denemesi atacaktım. Hatta AYT matematiği de yarın atmayı düşünüyordum. Bugün bunları pazara aldım. Çünkü cumartesi yarın derse bir tık geç başlayabilirim. Dedim ki cumartesi sadece biyoloji, geometri, matematik çalışalım. Birazcık da fizik. Pazar günü sadece fizikle biyoloji çalıştıktan sonra AYT ve TYT matematik denemesi atalım dedim. Yetişmezse zaten pazartesi atarız. Çünkü genelde biliyorsunuz pazartesi ben genel deneme atıyorum. Yani pazartesi attığım videolar, yani pazartesi günkü çalıştığım videolar genelde genel deneme oluyor. Lakin genel deneme salı günü atacağım çünkü yeni bir deneme sipariş ettim. Gelince de onu da inceleriz. Neyse inceleriz. Neyse kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.